İşte efendim bizim çocukluğumuzda öyleydi. Başbakan öksürdü, dolar yükseldi. Başbakan hapşırdı, dolar yükseldi. Bilmem ne falan böyleyiz. Aynı şu anda Müslümanlar olarak biz böyleyiz. Küsmek için bahane arayanın haddi hesabı yok. Niye? Küstüm. Ya bir gıcık oluyorum ki böyle durduğu yerde küsenler var ya. Küttüm. Niye küttün? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de kendisini iyi yerine koymaz mı? Küsmek için bahane arayanlar var ya. Oo, biz kimiz sen? Sen biliyor musun? Sen nasıl bana bunu yaparsın? Sen nasıl bana bunu dersin? Benim hobilerim, benim fobilerim, ben bunu severim, ben bunu yaparım, ben böyleyim, ben böyleyim, ben şöyleyim. Ya sen de al kendini git buradan diyeceksin ya. Al.